Maalesef ailede de şöyle oluyor İlkay. Bize isim verirken mesela dedemizin adını veriyorlar. Babaannemizin adını veriyorlar.
Hmm.
Ya da öyle bir isim veriyorlar ki mesela üç beş tane çok kallavi, yüklü bir isim ve bizden çok şey bekliyorlar çocukken, bebekken ya da bir başkasının yerine bizi koyuyorlar. Ya da biliyorsun mesela satılmış diye bir isim var yani. Olacak iş değil. Yani bunun dişisi satı mesela. İşte imdat var gibi. Onun için isim ve o ismin aileniz için ne anlam ifade ettiği çok önemli. Çünkü artık sizin kimliğiniz ne ifade ediyorsa aileniz için artık sizin kimliğiniz öyle oluşuyor. Mesela ailenin kurtarıcısı olarak siz e, e, damgalanmışsanız anneniz babanız tarafından artık otomatik olarak e, ister istemez ailenin kurtarıcısı görevine soyunuyorsunuz falan ama bunun farkında değilsin yani. O bilinçaltına senin ekilmiş olan bir şey. Öyle. Hikayeyi çok mu uzattım? <laughs>
Yo, gayet güzel gidiyor. Hatta burada hemen e, şimdi size soracağım çok şey var. Kuantumun babasını bulmuşken arkadaşlar takdir edersiniz ki şöyle notlarımı göstersem hani her yere harita gibi mümkün olduğunca sığdırmaya çalışacağım.
Evet.
Hani bu kişilik meselesini hocam, esas konumuz bu değil ama ben sizden rica ettim ya şu eğitimlerden az az girsek ne olur diye teşekkür ediyorum size. Bizi bloke eden kişilik diye sizin bir başlığınız var.
Evet.
Ondan biraz tam burada bahsedelim mi? Bu ne demek hocam?
Sıcağı sıcağına bahsedelim. Bloke eden, ele geçiren e, kişilikler var. Az önce anlattığım e, bir bizim birinin yerine konması falan o da ayrı bir şey. Ondan bahsedeyim. Şimdi bu ım, bloke kişilik demiştik değil mi? Blok, blokaj kişiliği.
Hı hı.
Şöyle e, yani bunun yanında tabii konuyu tekrar şeye bağlayacağız. Bolluğa, berekete bağlayacağız. Zenginliğe pardon. E, bloke kişilik aslında şu. E, ailede eğer bizim dışımızdaki birisi e, genellikle işte bloke kişiliği tarafından bloke edilen insanlarda oluyor. Bizden daha çok e, değerli görülüyorsa, bizden daha çok önemseniyorsa ve biz e, işte ne bileyim yemeğin en iyisi ona veriliyorsa, o en iyi okullarda okutuluyorsa, o sofranın en baş köşesine e, oturtuluyorsa, ben bazen A V M'lerde dolaşırken çarşıda, pazarda hemen onu görebiliyorum. Yani iki kardeş var, birisinin suratına bile bakılmıyor, öbürü böyle prenses gibi. Bütün ailenin bakışı o çocuğun üstünde falan. İşte o tip kardeşler E, bizi bloke eden e, kardeşler oluyor. Neden? Biz bu sefer o sevgiyi alabilmek için o kardeş e, kanalıyla annemize yaklaşmaya, babamızın sevgisini almaya çalışıyoruz. O kardeşe iyi davranmak, onun isteklerini karşılamak, onu oynatmak, işte onu gezdirmek, tozdurmak falan derken biz büyüyoruz. Artık o kardeş yanımızda yok. Büyüdük. Olgun bir insan olduk. Ne yapıyoruz? Aynı bloka, bizi bloke eden o karakterin benzerini seçiyoruz ve bu sefer onun gölgesine giriyoruz. Onun arkasında yaşıyoruz. Yani onun yedeğinde yaşıyoruz. Onun gölgesinde yaşamaya başlıyoruz. İşte bu bloke olmuş kişilik oluyor. Şimdi sen bloke olmuş bir kişiliksen e, ne oluyor? Bütün emeğin, paran, aklın, fikrin, zamanın artık o kişinin oluyor. O kişi lütfederse sana o emeğin bir kısmını sana veriyor, paranın bir kısmını sana veriyor. Zamanın bir kısmını kendin için kullanabiliyorsun, çoğunu. O kişi ya da o kişiye benzettiğin diğer kişi için kullanıyorsun. Bu blokaj çok ilginç bir şey. Ve genellikle nedense kardeşlerin arasından çıkıyor. Yani kardeşler de nasıl üstün görülüyor diğerinden? Diyelim ki sen erkeksin, kadınlar, çocuklar, yani kız çocukları üstün görülüyorsa o ailede sen ikinci sınıf oluyorsun ve onun blokajına giriyorsun. Tersi olabiliyor. Ee, sen kız çocuğuysan, erkekler değerliyse o erkek buldumcuk oluyor, böyle göklere çıkartılıyor falan. E sen böyle kız çocuğu olarak arkasında kalıyorsun ve e, büyüdüğün zaman bir bakıyorsun bütün hayatın o erkek kardeşini desteklemek, onun yanında olmak, ona kendini beğendirmeye çalışmakla ya da onun yerine koyduğun bir erkeğe aynı şeyi yapmakla geçmiş oluyor. Neticede baktığın zaman sen kendin için yaşamıyorsun. Yani bir nevi e, yani ağır bir kelime olacak ama köle oluyorsun. O kullanımına açık, e, o kişinin kullanımına açık bir köle gibi oluyorsun. Şimdi tabii ki
Peki benim bolluk, bereketim, kısmetim ona mı akıyor bu arada hocam? Yani şey tarafı da var.
e, tabii ki o tabii ona ya da daha sonra onun yerine koyduğun e, başka bir figüre aynı. Yani kafanda o figüre benzettiğin birini zaten bulmadan rahat edemezsin. İlle gideceksin, onu bulacaksın. Bir de ele geçirilme durumu var. Ele geçirilme durumu için bunlar hep e, zenginliği kısıtlayıcı şeylerden bahsediyorum ben şimdi. Yani bunları aştıktan sonra peki zenginliği nasıl arttırırız, çoğaltırız? E, zenginlik nedir? Onunla ilgili konuşabiliriz.
Diğeri de ele geçirilme durumunda şöyle bir şey oluyor. İki türlü ele geçiriyorlar bizi çocukken. Bir aşırı sevgi vererek. Yani sanki sen dünyada senden daha önemli bir insan yok, önemli bir çocuk yok. Ama kim için? O kişi için. Bunlar da genellikle büyük anne, büyük baba, işte anneanne, babaanne, amca, hala gibi neredeyse bizi böyle dede gibi aileden böyle çekip alıp ondan sonra kendisini bizim için çok önemli kılmaya çalışan kişiler oluyor. Ya da tam tersi, aşırı baskı yaparak, her şeyine karışarak, hangi okula gideceksin, hangi kıyafeti giyeceksin, eğer dediklerini yapmazsan bazen bağırıp çağırıp şiddet uygulayıp güçlü varlıklı birisi ise senin elinden işte harçlığını, paranı alıp, rızkını alıp vermeyerek, tehdit ederek falan. Bunlar ya da korkutarak senin varlığını bloke eden tipler oluyor. Her şeyden korkutarak. Yabancılardan, görünmeyen cinlerden, perilerden vesaire ve sen ona sığınmak durumunda kalıyorsun. Bunlar da varlığımızı ele geçiren kişiler oluyor. Şunu tabii ki söylemek lazım. Bütün bu iki karakterde ailede var oluyor. Yani ailede başlıyor bu durumlar. Ele geçirildiğin zaman sen kendi hakkında, kendi iyiliğin, yani sen zeki misin, akıllı mısın, becerikli misin, yapabilir misin, güçlü müsün, hiçbir şeyin farkında değilsin. Sanki sadece o kişi var hayatında ve o kişi e, sana güç verir, o kişi sana e, işte zenginlik verir, istemezse vermez, alır gibi bir durum oluşturuluyor. Neden oluyor bu? Çünkü e, çok az kişi, yani anne baba, çok az anne baba e, olgunluk çağına geldiğinde çocuk sahibi oluyor. Yani çocuğu nasıl büyütülür, çocuk nasıl yetiştirilir, bir insan yavrusu nedir bilmiyor ki. Yani yirmi yirmi beş yaşında evlendin. <laughs> Kucağında bir, bir insan yavrusu var. Hani onun ne olduğu hakkında fikrin yok çünkü kendinin ne olduğun hakkında fikrin yok. Yani ben mesela ilk çocuğum e, olduğunda e, oğlum, ben kendim daha e, olgun bir birey değildim ki, yani kendimin kim olduğunu bilmiyordum. Dünyayı araştıran, kimliğimi soruşturan biriydim falan. E, dolayısıyla e, anne babalar genellikle çocukları e, hem bilinçsiz büyütüyorlar e, hem de Kendi hayatlarını kolaylaştıracak e, ya da kendine faydası dokunması gereken, bu çok önemli. Mutlaka bir faydası olması lazım ona. Maddi ya da manevi. Çünkü ne? O oluşturdu, o yarattı, o doğurdu. Doğurmak mesela çok önemli işte. Sancı çekiyorsun, doğuruyorsun. Besledi, büyüttü, kırk gün uyutmadı, o ayağında salladı, işte okula götürdü, işte süt verdi, bir sürü şey verdi ya. Aa, bu bir yatırım. Diyor ki e, o da bana vermesi lazım. Bunun bir karşılığı olması lazım. Ben onu boşuna, değil mi? Bunları vermiyorum. E ne oluyor? Ben sana bunları verdim. Sen de bana e, büyüyünce yanımda ol. Mesela bu yanımda ol kısmı çok önemli. Ve benim için yaşa. Bu çok önemli işte. Benim için yaşa. E kim için? Kendin için? Yok. Benim için. Çünkü ben de aslında kendim için yaşamadım ki. Dünya böyle bir yer değil. Sen dünyayı kendin için yaşayacağın bir yer mi zannediyorsun? Yok öyle bir dava. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Herkes bir başkası için yaşar. Sadece başkası için. E ben ne olacağım? <laughs> Annem babam diyor ki e biz ne olduk ki diyor. Biz yaşadık mı? Sen de yaşamayacaksın. Bu dünyanın kanunu.
E hocam bir şey diyeceğim. Hepimiz ele geçirilmişiz. Yani o şu an.
İşte onu demek istiyorum. Çoğunlukla, çoğunlukla. Ancak özgür ve güçlü bir insan ki tırnak içinde o gerçek insandır. Şimdi o gerçek insan derken ne demek istediğimi daha sonra anlatacağım. Bilinçaltı çok tuhaf bir dünyadır. İnsanlar kendi bilinçaltlarında dıştan aynaya baktığın zaman ya da işte hayatta yaşarken insan olduğuna dair bir fikri vardır. Ama bilinçaltının en derin düzeylerinde hani <laughs> derler ya, ot gibi yaşıyorum. Hani mal, mal mısın oğlum derler. Gençler söylüyor bunu. Şimdi bu şaka gibi söylenir. Mesela melek gibi insan, işte şeytan gibi falan. İşte mal mısın? Eşya mısın yani? İşte köle misin oğlum sen falan. İşte ben köleyim. O bir köle diyoruz değil mi? Aslında insanlar bunu biliyorlar. Hissediyorlar çünkü. Çünkü bilinçaltı düzeyde, sonra buna geleceğiz. Ben tabii şöyle ıı, ne yapıyorum şu anda? Ee, görünenin daha derinine bakıyorum. Çünkü benim işim o. Çünkü derinine bak, bakmazsan, derinini temizlemezsen, onu nötrlemezsen, onu dönüştürmezsen yüzey değişmiyor. Yüzey ne? Hayat. İçinde yaşadığımız hayat. Aldığımız maaş, kazandığımız para, sağlığımız.
İlişkimiz, çoluğumuz, çocuğumuz, insanlar, başarımız, başarısızlığımız. Hepsi içeride yazılıyor. Bu anlattığım derin seviyelerde yazılıyor hepsi.
Daha çocukken, yani yetişirken ele geçirilmiş bir kişilik o zaman hayatında hiçbir zaman tam olup kendi hakikatini gerçekleştirememiş oluyor.
Onun için bunlar.
Öyle değil mi?
E tabii, tabii, tabii.
Bütün bir hayat boyunca da bunun için mücadele veriyor.
Kesinlikle. Fakat bu noktada iki türlü insan oluyor. İnsanlar iki türlü türe ayırıyorlar. Bir hayalinde sanki öyle değilmiş gibi başka bir dünya yaratıyor kafasında. Olmayan bir dünya. Yani sanki öyle değilmiş gibi yapıyor.
Hmm.
Onlar bir nevi kayıp kişiler. Bir de sorup soruşturan, kendine dışarıdan bakan, düşünen, ya ben galiba kendi hayatımı yaşayamıyorum. Galiba dedi ya, işte kurtuluş başladı. Ama yok canım ben yiyorum içiyorum işte, aa, daha ne yapayım falan diyor ya. Geçmiş olsun. O hiç farkında değil.
Evet ya, çalışıyorum çalışıyorum ama bu bolluk bereket nereye gidiyor?
İşte
Bu para niye gelmiyor? Geliyor da niye durmuyor?
evet.
Yani o kadar çok soru var ki.
Evet. Evet. Şimdi e, mesela bakarsın, takip edersin. E, biz herhangi bir şey incelerken diyelim ki benim geçen televizyonum bozuldu zannettim. Meğerse basit bir şey var. Çocuk geldi, aldı eline kumandanın birini. Oradan işte H D M I bir iki üç var ya.
Hmm.
Oradan işte birden üçe geçirdi. Açıldı falan. Şimdi ama ondan önce ne yaptı? bire bastı. Olmadı. ikiye bastı. Yani şöyle yaptı mı? bire bastı. Sonra bir daha bire bastı. Sonra bir daha bire bastı. Ve sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. Ömür geçti. Burada böyle hepimiz öldük, gömüldük, burada kaldık. İşte insanlar <laughs> böyle yapıyor. Yani diyeceksin ki kardeşim ne oluyor hayatında? Ha, hep şöyle oluyor. Örnek veriyorum. Ya ben para kazanıyorum. Hep aileme dağıtıyorum. Bu bir kalıp. Allah Allah. Ben kanter içinde deli gibi çalışıyorum. Şu kadar çalışıyorum, bu kadar kazanıyorum. Allah Allah. Bak düşünmeye başladım değil mi? Ya da ya ben bu kadar dört tane üniversite bitirdim. Hiç okuduğum okulların karşılığında bir iş yapmıyorum. Limon satıyorum şeyde. Ee, ne derler? Mahallede, pazarda limon satıyorum. Neden acaba? Bunu soran kurtuluyor. Ama şöyle düşünen, e canım işte bu dünyada da böyle, Türkiye böyle, adalet yok da bilmem ne yok, talihsizlik falan. Ne oldu o? Kayıp bir şey oluyor, kişi oluyor. Çünkü dışarı bakıyor, dışarıda sorunu arıyor. Ama durup düşünüp kendine bakıp da hayatını aynı bu H D M I bir, iki, üç, aa açıldı işte diyorsun ya. Ben her zaman şöyle söylerim eşime.
böyle bir, bir sorun olur hayatım, hiç merak etme. Araştıracağız ve bunu çözeceğiz. Şimdi bizim iki tane köpeğimiz var. Ayrı evlerde oturuyoruz biz Arzu'yla. İşte diyor ki köpek uyumuyor diyor. Bütün gece dolaşıyor falan. Şuna bir çalışalım. Ne yapalım? Ya halledelim. Bir çalıştık. Olur gibi oldu, olmadı. Bir daha çalıştık. <laughs> E işte ama bir, iki, üçüncüsünde şu anda oldu mesele. Araştıracaksın. Düşüneceksin. Neden? Neden diye soracaksın ve her şeyin bir çaresi var. Her şeyin.
Ya.
Şimdi burada, burada şöyle bir durum var tabii ki insanların yanıldığı bir şey. İnsanlar derken kastettiğim bilim adamlarını kastediyorum.
Hmm.
Hani insan psikolojisiyle ilgilenen kişilerden bahsediyorum. Biliyorsun Freud bilinçaltından bahsettiğinde et, etmeden önce insanların böyle bir kavramı yoktu. Hipnoz seanslarında bilinçaltı fenomenleri vardı ama Freud onu gördü ve dedi ki ha burada değişik bir şey var. Yani kişiler uyanıkken yapmadığı, yaşamadığı, düşünmediği, hissetmediği şeyleri bilinçaltında garip garip şeyler oluyor bu dünyada. Neden acaba diye ve oradan şey. Şimdi ne oldu? Kabaca bilinç ve bilinçaltı oldu. Ama bilinçaltının öyle seviyeleri var ki çok derin seviye. Delta altı. Şimdi delta e, varyantı var ya. <laughs> Demek ki ilk çıkan betaymış, sonra işte teta, sonra delta varyantı. Yani şimdi bilinçaltının da bu seviyeleri var. Derin seviyede bakın bir insana hipnoz yapın. Sen şu anda bir halısın deyin. İnanır biliyor musunuz halı olduğuna? Bu çok tuhaf bir şey ama insanın ne kadar olağanüstü bir varlık olduğunu gösteriyor. Diyeceksiniz ki Allah Allah bunun nesi olağanüstü ya? Bu saçmalık, tuhaf bir şey. Ha, eğer bunu kendi kendine bilinçli olarak ben harika bir varlığım, ben süper bir kişisel gelişimciyim, ben süper bir futbolcuyum diye e, kendi kendine oluşturduğunda tam da öyle olursun işte. Ama ne oluyor? Bir başkası bizi kendi istediği gibi bir formata ve biçime sokuyor. Diyelim ki çocukken sürekli dövülen, e, sürekli dövülen bir çocuk kendini hayvan zannediyor mesela.
Ama farkında değil bunun, değil mi? Bilinçaltında bunu yaşıyor.
Farkında değil. Tabii tabii tabii. Buna hep bilinçaltını anlatıyorum ben.
Hı hı.
Sonra diyor ki e, böyle bir danışanıma ben e, kendisinin hayvan olduğunu e, meşhur benim pandülümle. Şimdi bu pandülün şöyle bir faydası var. Bu bilinçaltında delta altı seviyelerde ne olup bittiğini bunda bulabiliyorum. Ama e, kişinin yaşantısı da bunun ele veriyor zaten. Değil mi? Hayvanları ne yaparsın? İtersin, karkarsın, dürtersin, değil mi?
Yani yapmamak lazım da öyle yapmışlar demek.
Hani e, e, eskilerin hayvan anlayışını anlatıyorum <laughs> yani.
İnsan değil yani. İnsan değilsin.
Ha, tabii şimdi çocukları da e, hayvan gibi terbiye ediyor ediyorlardı.
Aşağılık var.
İşte dayat cennetten çıkmadır falan gibi eskiler öyleydi. Şimdi e, hayvanlar böyle itilir, kakılır, terbiye etmek için vurulur, dövülür falan ya o zamanın mantığına göre. Eğer sen itilip kakılıyorsan, dövülüyorsan, senin isteklerin hiç önemli değilse e, o zaman kendini hayvan yerine koyuyorsun. Küçükken hayvan yerine konan kişi evlendiğinde, ya daha doğrusu nasıl biriyle evleniyor? Seni hayvan gibi gören birisiyle evleniyorsun. Ne yapıyor? O da şiddet kullanıyor sana. O da itip kakıyor. O da isteklerini hiç önemsemiyor. Çünkü sen kendini öyle konumlandırıyorsun. Peki daha böyle işte bitki olarak konumlandıran var. Aşırı aşırı pozitif insanlar var böyle meleksi. İşte dünyayı kurtaracağım, el ele verelim, ruhsallık e, falan, herkese yardım edelim. İşte ben ruhsal dünyada yükselmek istiyorum, ben tekamül etmek. Ne demek tekamül? Yani somut bir karşılığı olması lazım değil mi? İşte ona yardım edeyim, buna yardım edeyim. E peki kendine yardımın ne olacak? Bu meleksi. Bir de şeytansı tipler vardır. Böyle onu bir rahatsız edeyim, bunu kendine güvenini kırayım falan böyle tipler var. Peki bu negatiflerin dışında insan olmak ne mene bir şey? Yani sen çocukken insan gibi e, büyütüldüğünde ya da şimdik şu anda insan olmanın gerçek anlamını bilinçaltına tekrar hatırlattığında diyelim. Nasıl olursun?
Kuantum düşünce tekniğinin Türkiye'deki kurucusu o. Kuantumun babası diye biliniyor.
Sen bloke olmuş bir kişiliksen ne oluyor? Bütün emeğin, paran, aklın, fikrin, zamanın, eğer kişi ruhuna ve kendi insani yapısına uygun olmayan negatif duygular, korkular, inançları sürekli kafasında evirip çeviriyorsa bunun bir saldırı olduğunu düşünüyorum. Bir savaş şekli olduğunu düşünüyorum ve Türkiye'nin bir savaşta olduğunu düşünüyorum. İşte asimetrik e, psikolojik savaş.
İnsanın kendisini hasta edebiliyor olması büyük bir mucizedir. İnsanın kendini fakirliğe mahkum etmesi büyük bir mucizedir. Araştıracaksın, düşüneceksin, neden diye soracaksın ve her şeyin bir çaresi var. Her şeyin.
Tam olmak ve zenginlik frekansı hocam.
Evet.
Biz bu frekansı nasıl yakalarız?
Evet.
<clears throat>